Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gökçe bebeği öreceğiz. Bu bebek amigurumiye yeni başlayanların da örebileceği böyle küçük otuz santim boyunda tatlı bir bebek. Ayrıca e, saçı da kolay olduğu için herkesin yapabileceği bir bebek. İsterseniz malzemelerimizle başlayalım. Alize Cotton Gold'un be- beyaz rengini kullanacağız. Alize Cotton Gold'un ten rengini kullanacağız. Elbisesindeki morluk için böyle açık bir mor Gazzal Baby Cotton kullanacağız. Ve saç için de Peria Baby Soft Cotton'u kullanacağız. Ee, yüzündeki işlemeler için e, ince bir siyah ip kullanabilirsiniz. Bir dikiş ipi kullanabilirsiniz. Ve ağzı için de birazcık kırmızı ipe ihtiyacımız var. Ben bunun için de Alize Cotton Gold kullanacağım. Ee, elbisesinde böyle bir düğme var. Herhangi bir düğmeyi kullanabilirsiniz veya kendiniz de düğme yapabilirsiniz. Son olarak gözler için de ben on milimetre göz kullandım. Ee, yeşil göz kullandım. Siz herhangi bir renk kullanabilir ya da kendiniz işleyebilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Ayağıyla başlayacağız. Burada beyaz çorapları var. İlk önce ayağını örelim. Beyaz ipimi aldım. sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Son zincir değil, bir önceki zincire batıyorum ve bir arttırma yapıyorum. Yani aynı deliğe iki sık iğne yapıyorum. Aynı yere tekrar battım ve bir arttırma yaptım. Şimdi yandakine batıyorum. beş tane sık iğne yapacağım. bir yaptım. Yandakine batıyorum. iki, her zincire bir tane batıyorum. Yandakine batıyorum. üç, dört, şöyle dört, beş tane sık iğnemi yaptım ve zincirin sonuna geldim. Son bir tane ilmeğim kaldı. Son ilmeğimin içine dört sık iğne yapacağım. Yani aynı yere bir, iki, üç, dört defa batıyorum. Aynı yere dört defa battım. Son zincirimin içine dört sık iğne yaptım. Zincirim bitti. Geri dönüyorum. Bu sefer de zincirimin bu tarafını öreceğim. Şimdi beş sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, Ve beş tane sık iğne yapıyorum. Yine zincirimin sonuna geldim. Son bir tane zincirim kaldı bu tarafta da. Buraya da bir tane arttırma yapıyorum. Yani aynı yere bir, iki sık iğne yapıyorum. Ve sıra sonuna geliyorum. Sıra sonunda on sekiz tane sık iğnem oldu. Ee, sıra başıma geldim. Şimdi buraya bir tane ilmek belirleyici koyalım. Ben böyle farklı renk bir ip koyacağım. Sıra başımı kaybetmemek için ipimi koyuyorum ve yeni sırama geçiyorum. İlk sık iğneme batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Yandakine batıp bir arttırma yapıyorum. Yani aynı deliğe iki tane batıyorum. Daha sonra beş sık iğne yapıyorum. Yandakine battım bir. Her zincire bir tane batıyorum. iki, üç, dört, beş sık iğne yapıyorum. beş sık iğne yaptım. Şimdi dört tane arttırma yapacağım. Yandakine battım bir. Aynı yere bir daha batıyorum iki. Yani burada bir tane arttırma yapmış oldum. Yandaki ilmeğime geçiyorum. İçine bir sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Aynı yere iki sık iğne ve üçüncü arttırmamı yaptım. Son olarak yandakine dördüncü arttırmamı da yapıyorum. Evet, dört tane arttırma yaptım. Şimdi altı sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğne ördüm. Son ilmeğime geldim. Bunun içine de bir tane arttırma yapıyorum. Yani bir, iki sık iğne yapıyorum. Bir arttırma oldu. Sıra sonunda yirmi dört sık iğnem oldu. Evet, ilmek belirleyicimi yine böyle koyuyorum ve devam ediyorum. Ee, şimdi iki sıra boyunca yirmi dört sık iğne öreceğim. Hiç arttırma, azaltma yapmadan iki sıra boyunca bu yirmi dört sık iğneyi örüyorum. Arttırma, azaltma yapmadan dümdüz iki sıra yirmi dört sık iğne örüyoruz. iki sıra yirmi dört sık iğne ördüm. Şimdi yine ilmek belirleyicimi koydum. Yeni sıraya geçiyorum. sekiz tane sık iğne yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Şimdi dört tane azaltma yapacağım. Azaltma yani şu iki sık iğnenin ön lobunu alıp tek sık iğne yapmak bir azaltma oluyor. Böyle bir tane azaltma yaptım. Hemen yanına ikinci azaltmamı da yapıyorum. Üçüncü azaltma Ve son olarak dördüncü azaltmayı da yapıyorum. Evet, dört tane azaltma yaptım. Ve şimdi sekiz sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son olarak sekizinci sık iğnemi de yapıyorum. Sıra sonunda yirmi sık iğnem oldu. Yeni sıraya geçiyorum. Şimdi yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Şimdi üç tane azaltma yapacağım. Yine iki sık iğnenin ön lobunu alıp tek sık iğne yaptım. Birinci azaltmam. Yanına ikinci azaltmamı yapıyorum. Ve bir yanına da üçüncü azaltmamı yaptım. Şimdi yedi sık iğne daha örüyorum. Hemen yanına battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son olarak yedi sık iğne yaptım. Yeni sıraya geçiyorum. Bu sırada da şimdi yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi azaltma yapacağım ama bu sefer daha farklı bir azaltma yapacağım. üç tane sık iğnemin ön lobunu alıyorum. bir, iki, üç. üç tane sık iğnemin ön lobunu aldım ve tek sık iğne yapıyorum. Daha sonra yandakine batıp yedi sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son olarak yedinci sık iğnemi de yapıyorum ve sıra sonuna geldim. Sıra sonunda on beş tane sık iğnem oldu ve azaltmalarımı bitirdim. Ayağımız şekillendi. Şimdi iki sıra boyunca hiç arttırma azaltma yapmadan on beş sık iğneyi örüyorum. Hiç arttırma azaltma yapmıyorum. İki sıra boyunca on beş sık iğne örüyorum. E, oyuncakların içine boncuk elyaf koyuyorum. Siz normal elyaf ya da pamuk gibi şeylerle de doldurabilirsiniz. Ördükçe içini doldurun. Sonradan doldurması zor olacaktır. Bir yandan içini dolduralım. Bir yandan da iki sıra on beş sık iğnemizi örelim.
İki sıra boyunca on beş sık iğne ördüm. Böyle ayağım oluştu. Birazcık içine elyafla doldurdum. Şimdi çorabımız artık bitti. Ten rengime geçeceğim. Renk değiştirme yapıyorum. Hemen son sık iğneme batıyorum. Ve ten rengi ipimle yapıyorum son sık iğnemi. İplerinizi şöyle uzun bırakın. Daha sonra bu ipleri bağlayacağız. Kısa bağlarsanız sonrasında sökülebilir. Şöyle. Evet. İlk sık iğnemi yapıyorum. Bir. Şöyle bir iki tane örüyorum. Üç tane sık iğnemi ördüm. Ve hemen bu ip, iki ipimi bağlıyorum sıkıca. İki defa bağlayın, sökülmesin. Bağladıktan sonra beyaz ipimi kesiyorum. Yine bunu da çok kısa kesmiyorum. Ve bu iki ipimi içeriye saklıyorum. Şimdi ten rengiyle artık düz öreceğim. Bacaklarına geçtim. Bu on beş sık iğneyi düz öreceğim. İlk sırayı birlikte örelim. dört, beş, altı, on beş sık iğneyi düz örüyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son olarak on beşinci sık iğnemi de yaptım. İlk sıramı ördüm. Artık ten rengi iple devam edeceğim. Toplam otuz sıra örecektik. İlk sırayı birlikte ördük. Şimdi yirmi dokuz sıra boyunca hiç arttırma azaltma yapmadan bu on beş sık iğnemi örüyorum. yirmi dokuz sıra boyunca hiç arttırma azaltma yapmadan bu on beş sık iğnemi örüyorum. yirmi dokuz sıra on beş sık iğne ilk ördüğümüzle birlikte toplamda otuz sıra olmuş olacak. otuz sıra boyunca on beş sık iğne düz ördüm. İlk bacağım hazır. İkinci bacağıma geçiyorum. İkinci bacakta da aynı şekilde yapıyorum ve otuz sıra boyunca yine on beş sık iğne ördüm onda da. Son sırada son sırayı tamamlamadım. Yarısına kadar ördüm. Şimdi birleştirme yapacağız. Yarısına kadar şöyle oluyor. Bacağı bu şekilde birleştiriyorum ve tam bu sol tarafının ortasında bitiriyorum.
Bacağı böyle düzleştiriyorum. Sol tarafın ortasına kadar örüyorum. Tam buraya kadar ördüm. Şimdi burada birleştirme yapmak için üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç tane zinciri çektim. Diğer bacakla birleştireceğim. Diğer bacağın birleştirmeyle yine bacağı böyle düzeltiyorum. Bu sefer sağ taraftaki en sağ köşedeki ilmeğe batıyorum. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Şimdi bu bacağın etrafını örüyorum. Bu bacağın etrafında on beş sık iğne vardı. İlkini ördüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş sık iğne örerek bu bacağın sıra sonuna geldim. Bu ilk bacağın ipini şöyle içine koyalım. Sökülmesin. Evet, bacağın etrafındaki on beş sık iğneyi ördüm. Şimdi zincire geldim. üç tane zincirim vardı. Bu üç zincirimin üstüne üç tane sık iğne yapacağım. bir, şöyle zincire alttan batıyorum. İkinci zincirime batıyorum. iki ve son olarak şu üçüncü zincirime de batıyorum. Ve üç sık iğne yapıp zincirin sonuna geliyorum. Diğer bacağa geçiyorum. Diğer bacağın etrafındaki on beş sık iğneyi de örüyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsine bir tane batıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş sık iğne bacağın etrafını ördüm. Tekrar zincirin üstüne geldim. Bu üç zincirimin üstüne tekrar bir, iki, şu zincirimin bu tarafına batıyorum. Şöyle iki, Ve son zincirime de batarak üç sık iğne yapıyorum. Artık e, burası sıra sonum oldu. Yeni sıra başım burası. Buraya ilmek belirleyicimi koyuyorum. Artık sıra başım burası. Sıra sonunda otuz altı tane sık iğne oldu. Şöyle baktığınız zaman ayakların aynı yöne düz bakması gerekiyor. Ortadan birleştirdiğinizde bu zaten olacaktır. Şimdi bu otuz altı sık iğneyi on beş sıra boyunca örüyorum. Hiç arttırma, azaltma yapmadan on beş sıra boyunca otuz altı sık iğne öreceğim. İlk defa bacak birleştirme yapıyorsanız bu sayı büyük çıkabilir, fazla çıkabilir, gayet normal. Sıra sonunda kaç tane fazla varsa o kadar azaltma yaparak sayıyı eşitleyebilirsiniz. Sıra sonunda otuz altı sık iğne olması lazım. on beş sıra boyunca bu otuz altı sık iğneyi örüyorum ve hiç arttırma azaltma yapmıyorum. on beş sıra boyunca gövdemizi düz ördük. Şimdi azaltmalara geçeceğiz. Yeni sırama geçiyorum. İlmek belirleyicimi koydum. Bu sırada dört sık iğne bir azaltma yapacağım. bir, iki, üç ve dört tane tek batarak dört sık iğne yapıyorum. Şimdi bir tane azaltma yapacağım. iki sık iğnenin şöyle ön lobunu tek sık iğne olarak örüyorum ve bir azaltma yapmış oluyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir azaltma yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Sıra sonuna kadar dört sık iğne, bir azaltma yapıyorum. dört sık iğne, bir azaltma yaparak sıra sonuna kadar ördüm. Sıra sonunda otuz sık iğnem kaldı. Şimdi üç sıra boyunca otuz sık iğne öreceğim. Hiç arttırma, azaltma yapmadan otuz sıra dümdüz örüyorum. Azaltma yaptıkça buradaki genişlik de daralıyor. O yüzden bir yandan içini doldurun. Boncuk elyafla doldurabilirsiniz. Bir yandan örelim, bir yandan da oyuncağımızın içini yavaş yavaş dolduralım. üç sıra boyunca otuz sık iğne örüyoruz. üç sıra boyunca otuz sık iğne ördüm. Şimdi tekrar azaltma yapacağım. Bu sırada da üç sık iğne bir azaltma yapacağız. bir, iki, üç tane tek batıyorum. Bir tanesini azaltıyorum.
bir, iki, üç sık iğne yapıyorum. Sonrasında bir tane azaltma yapıyorum. Bu şekilde üç sık iğne bir azaltma yaparak sıra sonuna kadar örüyorum. üç sık iğne bir azaltma yaparak sıra sonuna kadar örüyorum. üç sık iğne bir azaltma yaparak sıra sonuna geldim. Sıra sonunda yirmi dört sık iğnem oldu. Şimdi bir sıra hiç arttırma azaltma yapmadan düz örüyorum. Bu sırada hiç arttırma azaltma yapmıyorum ve yirmi dört sık iğne örüyorum. Evet, yirmi dört sık iğne ördüm. Sıra sonuna geldim. Yeni sıramda iki sık iğne bir azaltma yapacağım. bir, iki tane tek batıyorum. Bir tane azaltıyorum. bir, iki sık iğne yapıyorum ve bir tane azaltıyorum. Bu şekilde iki sık iğne bir azaltma yaparak sıra sonuna kadar örüyorum. iki sık iğne bir azaltma yaparak sıra sonuna kadar ördüm. Sıra sonunda on sekiz sık iğnem oldu. Burada gövdemizin içini iyice elyafla dolduralım. Çünkü artık boyun kısmını yapacağız. Şimdi boyun kısmı için dört sık iğne bir azaltma yapıyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne ve bir tane azaltma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane tek batıyorum ve bir tane azaltma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar dört sık iğne bir azaltma yaparak örüyorum. Sıra sonunda on beş sık iğnem oldu. Şimdi iki sıra boyunca hiç arttırma azaltma yapmadan bu on beş sık iğneyi örüyorum. Sıra sonuna kadar hiç arttırma azaltma yapmadan örüyorum. iki sıra boyunca on beş sık iğne öreceğim. iki sıra on beş sık iğne. iki sıra düz ördük. Bu şekilde boynumuz da oluştu. İçinde elyafla doldurduk. Bebeğimizin vücudu hazır. Artık ipimizi keseceğiz. İpimizi kesmeden önce kopmaması için, sökülmemesi için bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Ama ipinizi çok kısa kesmeyin. Birazcık uzun kesin ki daha sonra sökülmesin. Şöyle keselim.
Ve ters yöne çekiyorum. İpimi içeriye saklıyorum. Bu videoda bebeğimizin gövdesini ördük. Şimdi bu videoda son olarak bir de bebeğimizin kollarını örelim. Hemen ten rengi ipimle devam ediyorum. Yine bir sihirli halka yapıyorum. Sihirli halka yapımını bilmeyenler için e, videosu var. Aşağıya linkini bırakırım. Sihirli halkamın içine altı tane sık iğne yapacağım. Şöyle iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. Bu kısa ipimi çekiyorum. İlk sık iğneme bir ilmek kaydırma yaparak sihirli halkamı kapatıyorum. Sihirli halkamın etrafında altı tane sık iğne var. Şimdi altı tane arttırma yapacağım. İlk sık iğneme batıyorum bir, aynı yere bir daha batıyorum iki ve ilk arttırmamı yapmış oldum. Yandaki sık iğneme batıyorum bir, aynı yere bir daha batıyorum ve ikinci arttırmamı yapıyorum. Yandaki sık iğneme bir, iki tane batıp üçüncü arttırmamı da yapıyorum. Bu şekilde her sık iğneye çift batarak toplamda altı tane arttırma yapmış olacağım. Son sık iğneme geldim. Bunun içine de bir, iki tane battım ve altıncı arttırmamı yapmış oldum. Sıra sonunda on iki tane sık iğnem oldu. Şimdi on yedi sıra boyunca hiç arttırma azaltma yapmadan düz örüyorum. on yedi sıra boyunca bu on iki sık iğneyi hiç arttırma azaltma yapmadan örüyorum. Ben kolun birini örmüştüm. Diğerini de örelim. Diğerini de on yedi sıra ördük birlikte. Kolların böyle yan yana tutun. Boylarının eşit olmasına dikkat edin. Bitirdim. Şimdi bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzun kesiyorum. Çünkü bu iple gövdeyi dikeceğim. İpimi uzun kesip ters yöne bu şekilde çekiyorum. Kolların içine birazcık boncuk elyafla dolduralım. Çok doldurmanıza da gerek yok. Elyaf cımbızı da alabilirsiniz. Böyle benim gibi tığın arkasıyla da doldurabilirsiniz. İçinde doldurduktan sonra bu ipine bir etamin iğnesi takalım. Evet, içlerini elyafla doldurduktan sonra etamin iğnemizi de ipimize taktık. Şimdi öncelikle kolu bu şekilde birleştiriyoruz ve burayı böyle karşılıklı dikiyoruz. Bu ilk ilmeğimi batıyorum, karşı ilmekten çıkıyorum. Kolun burasını böyle dikerek birleştiriyorum ve bu açıklığı kapatıyorum. Zaten ilmekler karşı karşıya tam denk geliyor bu şekilde.
Böyle diktikten sonra şimdi bu kolu gövdeye dikeceğiz. Gövdede şu boyunun altından bir, iki, üç, dört ve beşincinin arasına şöyle beşinci sıraya, şuradan saydığımda bir, iki, üç, dört, beşinci sıraya kolumu dikiyorum. Zaten aynı renk ip belli olmayacaktır. Kolumu bu şekilde içten dikiyorum. Diğer kolumu da aynı şekilde karşı tarafa dikeceğim. Yine beşinci sırada olacak. Aynı sırada olması önemli. Bu videoda e, kollardan başka bir şey örmeyeceğiz. Kollarında dikişini yaptıktan sonra videoyu bitireceğiz. Bir sonraki videoda da kafasını öreceğiz, saçını öreceğiz ve yüz şekillendirmesini yaparız. Evet. Dikişlerinizi sıkı yapın. Gerekirse ikinci katı geçin. Dikişlerinizi aynı yerde yapmaya dikkat edin. Daha düzgün duracaktır örgünüz, oyuncağınız. Evet, kolumu boyundan saydığımda beşinci sıraya bu şekilde diktim. İpimizi hemen kesmiyoruz sökülmemesi için. İçeride yürütüyoruz. Bu çıktığım yere batıyorum. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Batıyorum, bir yerden çıkıyorum. Bu şekilde ipinizi eğer yürütürseniz daha sonra sökülmeyecektir. Böyle içeride biraz yürüttükten sonra ipimi kesiyorum. Ve diğer kolumu da aynı şekilde bu beşinci sıraya bu tarafa dikeceğim. Aynı yer olmasına dikkat edin. Diğer kolumu da karşı tarafa aynı yere aynı şekilde diktim. Bu şekilde bebeğimizin vücudu hazır, tamamen bitti. Ayakları, gövdesi, kolları. Bir sonraki videoda da bebeğimizin kafasını öreceğiz ve saçlarını yapacağız. Bir de yüzünü işleyip kafayı da gövdeye dikeriz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.